iki, üç, dört yok. üçte kaldı arkadaşlar. Neyse o. Zaten bir ağaçların üzerinden kendine yer yaptı. Bir de bu karşıdan geliyor. Buralardan geldiği zaman çok nadir. Ama böyle geldiği zaman bu ağacın üzerinde yapıyor. Bakın gene açtı kendini, gidiyor. Geziyor şu an. Ee, ağaçların arkasında gidiyor. Evet, burada patladı. Evet, mavi de kalktı onun sesine. Evet arkadaşlar, mavi de kalktı. Öte taraftan dolaşıyor. Evet, buradan geldi arkadaşlar. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar geldi buradan. Bir on dört on beş metre altı yaparak gitti. Yalnız bu arada mavimiz nereye gitti onu göremedim. Yukarı. Haydi, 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 haydi. Es geçti. Burada bir yerde patlayacak. Evet, burada patladı arkadaşlar, bakın. üç, dört. Evet arkadaşlar, geldi burada ağacın üstünde patladı. Bir buradan geliyor, bir buradan geliyor. Geldiği zaman şurada ağacın veya evin üstünde patlıyor. Şimdi geliyor arkadaşlar. Hop, iyice aldı. bir, iki, iki kalktı arkadaşlar. Bayağı nasıl aldı diyeyim. Yapıyor, gene geldi buradan. iki, üç. üç yaptı arkadaşlar ama metraj yok bu sefer de, altı yedi metre. Bakalım yere bir tane salalım arkadaşlar. Ne olacak görelim. Bakın arkadaşlar, gelişe bakın, gelişe gelişe gelişe. Yerde kuş gördü ya. Tam üstümüzde patladı arkadaşlar. Bakın bakın geliyor, görüyor musunuz bilmiyorum. altı, yedi. Maşallah benim kızıma, tam üstümüzde patladı arkadaşlar burada.
İnecek artık arkadaşlar, bir saati geçti. Yine de inemiyor. Daha uçar, ben biliyorum onu da. Bakın. Bakın bu çıktı şeyden. Ve kanatlarını çektim. Tüyü de zaten kanatlarından değil mi? Kuyruğundan falan kestim. Maşallah hayvancığıma, maşallah, maşallah kulağıma. Maşallah. Merhaba sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Uzun bir aradan sonra yeniden bir video, kısa bir video çekeyim dedim. Umarım şimdi gene gelecek. Yine geliyor. iki, üç. üç yaptı arkadaşlar yine. Konacak artık belli. bir, iki, üç, dört. dört taklayla da indi arkadaşlar. Evet sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, kulamız başladı. Eski halini almaya başladı. Biz e, sefer yapmadan pek video atmak istemedim. Kuşlar yeniden eski hallerini alsın diye pek fazla video atmak istemedim. Kızdığımız insanlar var. Kuş alıyoruz. Dünya kadar kuş alıyoruz. İki tane ala alıyoruz. Ala alıyoruz. İkisi de dişi diyor. Ondan sonra biri erkek çıkıyor. Birinin boynu eserli çıkıyor. Ne diyeyim yani, daha başka bir şey söylemeyeceğim. Ee, postalar alıyoruz. Dişili erkekli eş diye. Dişi erkeğin yanına sokulmuyor. Eş diye mirolar alıyoruz. Onlar eş değil. Yani daha söyleyecek çok şey var ama istemiyorum. Bakın arkadaşlar, çok fazla sefer yaptığından görün. Ee, daha önce de belki ben uğraşırken köpeklerle belki daha önce de yaptı bakın. Beldeki tüyleri görün. Şöyle göstereyim. Beldeki tüyler kabarmış.
Bu sinekli mavi, dişi sinekli mavimiz, onu da yakında uçuracağız. Bakın arkadaşlar, kendi beyaz yavrularımız var. Onları top yapmıştık. Üç tane beyaz yavrumuz burada büyüyor. Arkadaşlar bu iki tane beyaz yavrumuz e, büyük ihtimal İzmit'e Ali Aydoğdu'ya gidecek. Hediye olacak benden onlar ona. Daha evvel ki soylardan. Şununla iki kardeş onlar arkadaşlar. Kuyrukları kesik. Birinin kuyruğu kesik, diğerinin kanatları kesik. Top yapmıştık. Dişili erkekli iki kardeş. Onlar oraya gidecek. Tam karşıdakiler Miro'nun arkasındakiler. Yemliğin tam arkasındakiler. Kuşlarımız tüyden çıktı, çıkmak üzere. Bazıları hala tüyde. Ee, bazıları hala tüyde arkadaşlar. Bu arada yeniden e, bir sürü yumurtamız var yine. Burada postaların yumurtası var. Ama posta arkadaşlar beyaz postayla eşlenmiyor. Gidiyor başkasıyla eşleşiyor. Ondan sonra tek kalıyor. Yumurtluyor. Öyle söyleyeyim. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Beyaz İstanbul güvercinden, Kırklareli'den, Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına selamlar olsun. Bizi bir kere kandırırsınız, bir daha kanmayız. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bu arada sevgili dostlar, bakın. Kulanın, dişi kulanın ne kadar çok uçtuğunu anlayın. Ki hava serin. Yani onu söyleyeyim. Kanatlar düştü. Evet. Kulanın eşi arkadaşlar bu takkalı Arap. Ayna kuyruk. Ee, sinekli mavinin yavruları var tam karşıda arkadaşlar. Bakın görün. Tam karşıda. O da alayla eş. Şuradaki alayla, gördüğünüz alayla. Yavrular orada. Evet, dediğim gibi Beyaz İstanbul güvercinden Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına, güvercine gönül vermiş bütün dostlara iyi günler. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.